Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden kardeşimin yaptığı parkuru oynayacağım. Az bir önceki videomu izlemeyenler aşağıda linkini bulabilir. Oradan bir son, bir önceki videoyu bulabilirsiniz. Bu lobi bir önceki videoda videodakinle aynı. İzleyenler bilir zaten. Şu an maceradayım. Şunu bir sabah yapalım da.
Bu arada ben de buradayım. Parkuru ben yaptım.
Evet, kardeşim yaptı bu parkuru. Arkadaşlar sonunda da komutları bu sefer göstereceğim. Ama komutları göstermemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum.
Ben de yanından geleyim mi?
Gel istersen.
Sen gece mi sabah mı?
Arkadaşlar bakın, sesli okutmayı kapattım. Tamam.
Oyunun sesini de kıssan.
Aa, görünmez blok varmış. Durun. Gizli modda gidelim. Hadi. Geçtik. Tamam. Ne yazıyor? Basınç pl- plakalarında ve ateşe değmeden karşıya geç. Hop. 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 Şöyle geçelim. Arkadaşlar yanmayı göze alıyorum. Hop. Yandım. Şimdi biraz bekleyelim. Ateşimiz sönsün.
Ben hala ilk kısmını geçemedim. Kendi parkurum.
Heh.
Ama ilk kısmını geç.
Geçti. Bu arada arkadaşlar ateşte ölürsek yine basınç plakalarının arkasından başlıyoruz. İki bölümlü bir yer. Tamam. Bakın burada da su koymuş Utku. Yine spawn point yazıyor. Hop, şuraya atladık, şuraya atladık. Şuraya, oh düşüyorduk. Buraya, buraya ve hoppa.
Güzel olmuş mu parkur?
Evet, çok güzel olmuş Utku.
Bunun için her her zamanki parkurlarından daha çok uğraştım.
Burayı da geçtik. Ee, burası dümdüz. Ha, burada bir yol var. Buradan geldim. Buraya da atladım.
O bölümün bir yanlış o bölümün yanlışlıkla hilesi var.
Buraya da atladım. Aa, oh, düştüm aşağı.
Onu yapmasan, biliyorsan, bulduysan olur mu?
Hiç hilesini bilmiyorum. Oo! Burası neresi ya?
Ha ne? Ha, geri başa girmişim.
Hayır. Son şey bir sonraki.
Ha tamam arkadaşlar. Başa gelmemişim. Bir sonraki bölüme geçeceğim. Yine spawn point. Arkadaşlar ben de bu spawn point yazılarından bıktım. Bir sonraki bölümde bunu yapmayacağız. Ve arkadaşlar burada da yine bir spawn point var.
İstersen yazmayabilirim. Şey ben spawn point çektiğim.
Evet, yazmayalım Utku. Bir dahakine spawn point yazmayalım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu parkurları gerçekten kardeşim yapıyor. Ve bu parkurlar için çok uğraşıyoruz. Bu seriyi beğendiğinizi biliyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmanız yeterli. Bakın arkadaşlar. Ee, e, spawn point çekmedim mi ben?
Hayır çektin. Ben oradaki yazıyı kaldırmıştım.
Ay. Yine düştüm ya. Hop geçtim.
Sonunda ödül gibi bir şey var.
Bakalım ödül ne?
Görürsün sonunda ne var.
Bir önceki ödülü videoya girip görebilirsiniz.
Aslında ödül o kadar da önemli değil.
Tamam.
Önemli olan parkur.
Spawn point çektim ben burada. Tamam. Aa, yine düştüm.
Şu odunlu yeri sevmiyorum.
Arkadaşlar burada bir sıkıntı oldu galiba. Çünkü Utku sıkıntı oldu.
Evet, bende de orada bir şey oldu. Düzeltmeyi deneyeyim mi ben?
Evet sen bir düzelt. O sırada ben de oraya gelmeyi deneyeyim. Ha, ha. Arkadaşlar sorunu düzeltene kadar
Evet tamam, zaten sorun düzelmiş.
devam edeyim. Tamam.
Zaten yan...
Aa yine düştüm.
Ay ben yanlış komut bloğunu kırmışım.
Ve ben niye yapamıyorum?
Hani şeyi kıracağım demiştim ya.
Hı hı. İşte spam yazıyı kırmamışsın.
Yazayım.
Spawn point'i kır.
Tamam o zaman hemen yazıyorum komutu.
Hop.
Çok hemen.
Arkadaşlar şu an Utku sorunu düzeltiyor.
Düzelttim bile.
<laughs> Ya yine düştüm. Gıcık oldum bu bölüm arkadaşlar.
Tamam.
Utku şuraya şuraya da bir spawn point koy ki de buradan geçmeye geçip duruyorum. Kolay da.
Tamam o sorunu düzelttim.
O sorun düzeldiğine göre tamam. Şu an spawn point çekildi galiba.
Evet çekildi.
Tamam, çekilmiştir. Evet çekilmiş arkadaşlar. Hop, tamam.
Oo, burada düştüm. Ya en kolay yerde düştüm, evet. Hop şuraya. Tamam, gerisi kolay. Burası var bir tek. Burada düşemem. Tamam. Tebrikler, parkuru bitirdin. Dördüncü parkur bölümü için like at. Dördüncü parkur bölümü için abone ol. Tebrikler Utku Parkur YouTube. Abone ol, like at. Bakalım. Bu ne ya? Çürük et ne? Çürük et ya. Dur bakalım. Tamam. Birinci sayfa. Kullandığım komutlar. Title, at p falan. Şimdi arkadaşlar ben yaratıcıya geçiyorum. Şimdi o komutları göstereceğim size. Parkurun başı neredeydi Utku?
Gel bana.
Gidelim.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şuradan lobideyiz. Lobiye gidelim. İlk önce T P komutunu göstereceğim.
Aa şey ben time set'yi time setleri unutmuşum yazmayı.
Bakın arkadaşlar. Burada time set day yazıyor. Yani gün ışığı. Burada time set night. O düğmeleri de göstereyim.
Midnight yani gece yarısı demek.
Evet. Bakın arkadaşlar, gece. Bu gece yapıyor havayı. Bu sabah sabah yapıyor. Şu komutu yazmanız yeter. Slash time set day diye. Bunda da slash time set midnight. Bunda arkadaşlar T P slash T P at p değil bu arkadaşlar. At ım, tıklayan, düğmeye tıklayanın olması gerekiyor aslında.
Et e, et e bütün varlıklar oluyor. Hayır. Et a yaparsan bütün herkes ışınlanıyor abi.
Evet, at a değil, at şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, bunu düzeltirim ben.
Et S olmuyor söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar te, nereye ışınlanmak istiyorsanız oranın koordinatını yazmanız gerekiyor.
Burası önceki parkurdu galiba.
Yo, ha evet arkadaşlar, burası önceki parkurmuş, pardon. Aynı dünya yapmıştık da. Şimdi şurada arkadaşlar bakın. Hani şöyle bir şey oluyor ya. Ay, şeyden girilmiyormuş. En iyisi normal çıkayım. Şu tepeden girelim. Buraya basınca spawn point yazısı yazıyor. Ve bak, Öma Şerif oluşum noktasını iki yüz elli iki elli üç yüz otuz sekiz olarak ayarladı diyor. Yani bakın.
Burada iki komut bloğu kullanıyorum.
Evet arkadaşlar. Burada spawn point at p değil at s yapıyoruz.
Et S yaparsan olmuyor. Komut bloğunda hangisinin yazdığını bilmiyor ya. O yüzden ben daha önceden denemiş.
Hmm, hayır bakın.
Deneyelim mi?
Deneyelim bakalım.
Bak. Spawn point olacak mı?
Dur ben bakayım.
Evet, olmadı.
Olmadı arkadaşlar. At S yapmıyorsunuz. At P yapıyorsunuz bunu.
Et A yaparsanız hem Ömer hem de benim spawn point'imi ayarlanır.
Evet arkadaşlar, zaten komut bloğunun içinde şunlar yazar. At P en yakın oyuncu. At R rastgele oyuncu. At A tüm oyuncular. At E tüm varlıklar. At S yaparsanız olmuyor ama. Şimdi arkadaşlar burada redstone var ikisine de gitsin diye. Burada da title at P title spawn point yazıyorsunuz.
Bu renkliyi nasıl yaptığımı gösterebilir miyim?
Bakın. Göster.
Bak şimdi. Şu S'ye basılı tut.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada S'ye basılı tutunca bu işaret çıkıyor.
Hayır hayır o değil.
Çıkmıyor mu? Tamam.
Sende çıkmıyor galiba o.
Evet, bende bu çıkmıyor.
İstersen ben benim ekranımı video sonra koymayı deneyelim mi?
Belki şurada vardır. Neyse. Arkadaşlar bu mavi yazıyı yapmanıza gerek yok. Orada sadece ne renk yazacağını belirtiyor. Şurada yazıyor arkadaşlar, bakın. Title at P şey başlık yaz. En en yakın oyuncu ya başlık yaz. Başlık spawn point yazıyorsunuz. Yani Türkçe çevirisi. Şuna bakalım. Burada da aynı komutlar var. Bakın. Spawn point at P, sp title at P, title spawn point. Burada arkadaşlar yine aynı komutlar var ama burada değişiyor. Bakın burada hani şeyler vardı ya. Bunlar aslında yaratıcı da olduğum için bir işe yaramıyor. Yoksa hayatta kalmaya geçsem. Ama şurada bir spawn point alalım. Bunlar aslında kill. Beni öldürüyor üstlerine bastığımda. O komutu da hemen göstereyim size şimdi.
Ben söyleyeyim mi?
Yok.
Kitapta bulabilirsin aslında o komutu.
Bakın arkadaşlar. Burada kill at P, yani en yakın oyuncu. En yakın oyuncuyu öldür yazıyor. Burada da aynı. Buradaki her yerde aynı. Burada zaten komut bloğu yok. Burada da title spawn point. Title spawn point, title spawn point, title spawn point. Hepsi böyle geçiyor ama şu var arkadaşlar. Bakalım. Burada title at P, title abone ol like at yazıyor.
Bu
Burada T P zaten bir yere ışınlanıyoruz.
renklerini değiştirebiliyorum ben o şey yazıları.
Evet arkadaşlar, renkleri değiştirilebiliyor.
İstersen şu benim yanımdaki şeye bir tıklasana bak.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu kullandığımız komutları tekrar göstereyim. Title at P title, istediğiniz bir şeyi. Spawn point at P sizin oluşum noktanızı ayarlıyor. Kill at P sizi öldürüyor. T P et P bir yere, oraya koordinat yapıyorsunuz. Bir yere ışınlanmanızı yarıyor. Bu vid-, bu videoya en az bir on like gelirse, hatta on beş like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve bu skin'i nasıl hazırladım, onun uygulamasını göstereceğim.
Bir beklesene.
Ve arkadaşlar son olarak bir mod tanıtımı yapacağım size. Gizli kapılarla alakalı. O modu nereden açabileceğinizi, onun linkini aşağıya bırakacağım. Ama bu videoda değil. Bu videoya on beş like gelirse onu yapacağım. Bakın Utku bana abone ol like at yazdı.
Evet.
Şimdilik görüşürüz. Bay bay.